Sayın seyirciler, Diyanet İşleri Başkanlığı deprem bölgesinde hem maddi hem de manevi yaraların sarılması için tüm birimleriyle çalışmalarını sürdürüyor. Alanında uzman manevi rehberler de afetzedeler için önemli çalışmalar yapıyor. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı manevi rehberlik çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. Çalışmaların önemini anlattı. Martı, mezhep, meşrep, din ayrımı yapmaksızın depremzedelerimizin yanındayız dedi.
Bütün depremzede kardeşlerimize herhangi bir mezhep, meşrep, din ayrımı yapmaksızın bütün samimiyetimizle manevi anlamda ellerini tutup gözlerine bakarak ve onlara maneviyatın o insanı diri kılan, insana yıkılmadım, buradayım ve tekrar toparlanabilirim inancı aşılayan duruşunu vererek yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı deprem bölgesinde arama kurtarma faaliyetlerinden yiyecek, barınma gibi temel ihtiyaçların yanı sıra manevi rehberlik hizmetleriyle de depremzedelerin yanında.
Manevi danışmanlık insanın inançlarından, manevi dünyasından, değerlerinden ve onu ayakta tutacak olan çeşitli manevi destek ünitelerinden yardım alarak zor zamanlarda hayata tutunmasını sağlayan özel bir faaliyet alanıdır. Afet zamanında insanın dini duygularından, değerlerinden, onu yücelten, onu güçlendiren, onu destekleyen her türlü manevi ögeden ve inancından, umudundan faydalanarak yıkılmamasını ve bir şekilde hem inancıyla hem de manevi değerleriyle bütünleşerek ayakta kalmasını sağlayan çalışmalardır.
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı, manevi rehberlerin Diyanet İşleri Başkanlığı Koordinasyon Merkezi'nden yönlendirildiğini ve bölgeye gitmeden önce hizmet içi eğitimden geçtiklerini belirtti. Yapılan çalışmaları anlattı.
Sahada görev yapan arkadaşlarımızı genellikle birer haftalık periyotlarla gönderiyoruz. Arkadaşlarımız o müftülerimizin rehberliğinde bazen konteynerlarda, bazen köylerde gezerek tek tek, bazen çadır kentlerde, depremzedelerimizin yerleştirildiği toplu bölgelerde hem tek tek ziyaret ediyorlar. Herhangi bir şekilde kendilerine dini bir soru sormak isteyen olduğunda dini danışmanlık da yapıyorlar. Çünkü bunlar bizim vaizlerimizdir. Bunlar üst düzey eğitimli personelimizdir. Her türlü soruya da cevap verebiliyorlar.
Depremzedeler için manevi destek ve rehberliğin oldukça önemli olduğunu belirten Martı, Diyanet personelinin bu çalışmaları profesyonelce yerine getirdiğini vurguladı.
Basma kalıp sözlerle İşte sabredin, bunlar da geçecek, Allah'ın kaderi ne yapalım filan gibi bir şey manevi destek değildir. Çok daha profesyonel bir şeydir bu. Bir takım zihinsel karışıklıklarına çözüm bulmaya çalışan, Allah'la bağını tekrar gözden geçiren depremzedelerimiz var. Onlara bu konuda anlamlı cevaplar vermek, bunun hiçbir şekilde ilahi bir ceza olmadığını anlatmak, bu doğa olaylarıyla insanın uyum içinde yaşaması gerektiğiyle ilgili mesajlar vermek, maneviyatını güçlendirmeye çalışmak arkadaşlarımızın orada yaptığı önemli bir vazife.
Felaket bölgesinde hizmet veren, çalışmalar yürüten insanların da böylesine büyük bir yıkımdan, acılardan etkilenmemesi de mümkün değil. Sadece afetzedelere değil, diğer insanlara da manevi destekte bulunulduğunu ifade etti.
Çok fazla seccade ve tesbih talebi aldık. Giden arkadaşlarımız bu şekilde bir takım dua kitapları, Kur'an-ı Kerim cüzleri de götürüyorlar. Ayrıca da kurtarma ekiplerine manevi destek sunuyorlar. Çünkü bir şekilde AFAD'ın ekipleri ve AFAD'la birlikte çalışan, içlerinde Türkiye Diyanet Vakfı'nın kurtarma ekipleri de var. Onları özellikle ziyaret ediyorlar. Aşevi çadırlarını özellikle dolaşıyorlar. Dolayısıyla bölgede kendisine ulaşılmamış, eli tutulmamış hiç kimse kalmasın diye özel olarak gayret